Bugün de Manisa şubemizde Uğur kardeşimiz bu göreve seçildi. Ben kendisini e, kutluyorum, tebrik ediyorum. Kendisine e, biliyorsunuz bizim Kütahya'mızın çinisi meşhur. Tamamen görme engelli olan arkadaşlarımız için bunu betimlemek isterim. Arkadaşlar, elimde bir tane çini tabak var ve bu çini tabağın ortasında, tam ortasında e, bizim kurucu genel başkanımız Doçent Doktor Mithat Enç'in e, bir fotoğrafı var. E, Doçent Doktor Mithat Enç bildiğiniz gibi bizim derneğimizin kurucu genel başkanı ve aynı zamanda e, Türkiye'de e, görme engelli hareketini bir nevi başlatan kişi, Türkiye'ye özel eğitimi kazandıran kişi ve Altı Nokta Körler Derneğimizin de e, kurucusu. O yüzden bizler de bugün e, artık Altı Nokta olarak yetmiş beş yaşımıza girdik. yetmiş beşinci yılımızı bu sene inşallah kutlayacağız. Ve onun açmış olduğu yoldan hepimiz ilerliyoruz. E, o yüzden Doçent Doktor Mithat Enç'i de bu vesileyle <clears throat> saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Ben Uğur kardeşime bunu hediye ediyorum.
Amin.
Ee, inşallah şubemizin en güzel köşesinde bunu duvarında e, ya da bir masada e, muhafaza edecektir. Ve Doçent Doktor Mithat Enç de bu şekilde Manisa şubemizde e, hayat bulacaktır. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkürler.